Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Messi oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Evet, bakalım nasıl oynayacağız. Acaba nasıl oynayacağız? Bilen var mı arkadaşlar nasıl oynayacağız? Bak, bu şu iki başta da şey olmuş. Sizce yapar mıyım, yapmaz mıyım? Efendim kaka.
Dur dur dur.
Ya.
Arkadaşlar bu arada yanında ben varım.
Oo. Arkadaşlar bu da Enes'in tipi.
Gözüküyor muyum?
Abi işte kardeşim.
Sen niye kendi tipini açmıyorsun?
Kanka ama ikisini birden yapamadığı için ara sıra ben kendi tipimi açıyorum.
Ha. Aha bak buradan yaparsın.
Oradan mı yapılıyor?
Hı hı. Herhalde.
Evet.
Yapılıyor mu?
Bilmiyorum. Aha.
Kamerayı kapatma.
Tamam. Şurada dursun. Aldım. Şut.
Kameraya biraz bak.
Hadi be oradan.
Emir kameraya şu tarafa doğru git. Kameraya gözüksün.
Evet.
Biraz eğil.
Bakalım nasıl oynayacağız. Aa, bir mi yaptım? Nasıl bir yaptım lan ben?
Sen niye baş... Aa sen Fenerbahçesin değil mi? Ben seni Başakşehir zannettim.
Evet.
Gerçi biz Fenerliyiz ya.
Ama kendi kalesine atmış lan.
Harbi.
Ee?
Mallar.
Hadi bakalım.
Şu anda cennetteyim, evim elimde avokado derdim.
Başlasın mı? Ne diyor lan?
İnşallah.
Ya internet bozuldu. Hayır gol atma. Sessiz ol.
Allah gelişti.
Oha lan onlarda da mı o var? Yok, olamaz.
Emir bunu satın alayım mı?
Al bence kanka yani.
Yoksa seçim şarkısı mı alayım?
Bilmiyorum. Yani ben de bilmiyorum. Tam oyunu bilmiyorum. Ama ben bu mesele oyunu biliyorum. Gibi konuşun. Hayır internet donma dışarıya. İnternet dönme tamam mı? Aa ben söyleyeyim. Al al. Şut ah be. Adamı gerçekten ben de goldü.
Baba bak benden direkt alıyorlar ya.
Şarkı bu muydu?
Ha? Bir dakika.
Şarkı. Ha?
Şöyle şöyle bir. Evet bilmiyorum. Arkadaşlar iki dakika şey yaptım. Ya öf küçültemiyor muyum ya? Neyse arkadaşlar artık şeyi kapatmam lazım. Çünkü arkadaşlar şey oldu. Ekran büyüdü yani. Enes sen onu biliyor musun ekran büyümeyi?
Evet.
Kanka yapsana ekranı küçültsene bir ya.
Hangi ekran?
Bekle dur dur. Dur. Heh, ekranı küçültsene bir ya. Bak şu ekranı. Nasıl küçültüyoruz? He, vay canına. Arkadaşlar evet ekranı bir küçülttü. Bak bendeymiş az önce ve tamamen yani bitiyor neredeyse.
Bir de ben Recep Tayyip Erdoğan onu seçmiştim.
Tamam işte Enes adıyla ne alakası var kardeşim?
Hayır Emir, onu şarkı var. Recep Tayyip Erdoğan, ben o şarkıyı seçmiştim.
Enes bu arada yanımdasın basket takılan.
Emir.
Penaltı. Kurtar! Gol ya. Enes penaltıdan gol yedim. Arkadaşlar bir dakika bir şeye baktım arkadaşlar.
Emir seçim gününe nasıl giderim hemen?
Bilmiyorum Enes yani. Penaltıyı kazandım ben direkt beleşe yani. Sanki Göztepe'ler. Çiyo. Çiyo. Sekti ya. Of sekme artık ya savunmadan. Kaç kere sekti daha savunmadan. Aldım aldım. Dışarıya at dışarıya at dışarıya at. Ya dışarıya çıkmıyor ya. Ya da topu bana. Bak arkamdan manyak gibi koşuyorum. Aldım ama korner ya. Kesin gol yedik. Çünkü ben kornerlerde iyiyim. Kesin gol yiyeceğiz.
Hayır. Uzaklaştırdım. Hadi lan. Koş lan. Koş. Ama koş ya. Ver lan bana pas. Ya vermiyor ya. Ya bir de faul yaptım ya lan. <laughs> Bir bir yoksa kalacak. Arkadaşlar bir bir beraber kaldık bu ikinci yere. Mi yoksa yenildik mi? Arkadaşlar iki bir yenildik arkadaşlar. <laughs> Yok artık ya. İki tane böyle gol attılar. Düşünebiliyor musun ya? Dedim kesin gol yedik ya. Hadi lan. Saniye orada olur muyuz? Allah'ım. Yaklaştırdım. Ver. Ah be. Tamam neyse arkadaşlar maç bitti. iki bir bu sefer yenildik. Hmm. Bu kameranın sorununu da hallettiğimize göre artık gol çekebiliriz, öyle değil mi? Lan hiçbir de gol gözükmüyor ama onlar kendi kalesine atmış. Oley. Kendi kalesine atarak çok büyük bir hata yaptılar. Alanyaspor'a karşı. Neden tabloyu görmedim lan bu sefer ne oldu?
Emir. Emir.
Hı. Tamam kardeşim ya.
Bak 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 kim var? <laughs> Arkamda koşan. Fark açmış.
Vay! İşte bu. Top dışarıda. Out. Nasıl dedim ama? Out. E daha da çok ses aç ya. Evet seyirciler duymuyor ya, daha da çok ses açsana. Açamaz mısın daha da çok seyirci? <laughs> Ama niye ki ya Enes? Uzaklaştırdım. Dışarıya çıktı. Aa dışarıya çıkmadı. Gol! <laughs> O ne diyor öyle? Ama ona vursaydım yani topa yüzde doksan dokuz goldü. Çiu! Oha ya. Yine aldılar. Şimdi arkadaşlar gol yedik. Ben nereden biliyorum ya gol yiyeceğimizi? <laughs> Bin kere gol yiyeceğiz dedik. Bin kere de bini gol yedik. Gel dostum. Hello.
Arkadaşlar bu arada M S L'yi ben Emir'den daha iyi oynuyorum. Bu da bir gerçek.
Lan kamera kayıtlarıymış. Hadi pas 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 pas. Oha ya, iki kişi arasından geçiyor ya bizim futbolcular.
Video izle. Bakayım. Oğlum kameraya baksana mal.
Wow. Lan ne lan? İstediğim gibi bakarım.
Emir'e ben bir dislike atayım da görsün o.
O ne demek? Sakın.
<laughs> Beğenmeme butonunu kıralım arkadaşlar.
Sakın! Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar siz beğenme basmayın, beğenmemeye. Ben de beğenmemeye basacağım çünkü.
He, basasın hele var ya, hele var ya.
Bunu bak istesem YouTube kanalı açarım.
Hele bir bas. Hele bir bas.
Aha C H P'nin yanındayım. Evet lan. Emir evet diyorum, C H P önde.
İnşallah yenilirsin. İnşallah yenilir.
Hayır Emir.
İnşallah yenildi. Mal kaleci. Ah be yanalar. Yok böyle şey. Dakika bitti oğlum. Hakem. Dakika bitti. Ve bir kere bir sıfır yeniliyoruz. Acaba ikinci yarıda olacak? Yoksa iki bir mi olacak? Yoksa iki iki mi? Hadi bakalım. İzleyelim görelim. Ama internet patlasaydı belki oynayabilirdik. Tıkla. Olmadı. Girmedi. Oh. Topa değmedi. Uzaklaştırdım. Ama yine geldiler ve top dışarıya out. Ben pas açacağım. Al lan. Arasından sokmaya çalışıyoruz. Oha bu kadar uzun muydu lan bu top?
Emir şimdi ben bir şey göstereceğim arkadaşlara.
Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum.
Hayır hayır. <laughs>
Arkadaşlar ayıp bir şey yaptı.
Şaka şaka.
Gol! Bir bir yaptı.
Al sana gol. <laughs>
Lan Enes bak. Kameradayız kardeşim.
Tamam tamam. Lan.
Uf.
Lan C H P'nin oyu art artmış.
Galiba en komiği bu oldu.
Orospu çocukları. Orospu çocuğu C H P.
He tamam, kamera kayıtlarıymış. Neden hep kamera kayıtları?
Al sana kamera.
Kamera Kamera kayıtları.
Emir al. Emir.
Arkadaşlar şu an kamera arkasında neler oluyor hiç bilem hiç bilemezsiniz.
Harbiden lan. Topu ben aldım.
Oğlum bak.
Verdim alta. Sonra verdim.
Al sana.
Ya Enes yeter yeter bak videodayım.
<laughs> Tamam tamam boş ver.
Boşu veremedim veremedim ne oldu veremedim veremedim.
Videoyu. Hayır sen videoyu boş ver, gel benimle takıl.
He he he. Videoyu boş ver diyor.
Arkadaşlar video beklemesin. Dislike atarım ha.
He he ve ve ve.
Derim ki bunu takip etmeyin. Bunu takip etmeyin, çok güzel video çekiyor.
Enes. Enes.
Hı.
Yeter lan. Biraz önce dedi söyleyeyim mi benim kardeşime? Dedi ki Ömer sakın çıt çıkarmıyorsun. Sonra gitti yatak odasına beraber. Şimdi o benden o ondan daha çok, çok konuşuyor. Yani ben şimdi ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Ne yapayım? Ha Enes?
Benim göbeğime vur.
Of.
Bu reklam.
Ay senin yüzünden gol yemişim.
Ye.
Biraz kötü bir yer. Arkadaşlar videoyu burada durdurmam lazım veya da bitirmem lazım. Herkese güle güle bay bay. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Emir beni de.
Bay bay.